Bak abi araba sürme işini doğru öğreteceksen bak öğret. Dalga geç durma benimle.
Kız tamam doğru öğreteceğim sana. Bak al karşıya.
Baktım.
Ne görüyorsun?
Dümdüz çamaşır ipi görüyorum.
Heh bak şimdi iki nokta arasındaki gergin bir ip doğruyu belirtir. Asa doğruyu öğrettim.
Uy ne kadar komik. Seni yürüyen stand-up sen.
Ya ne oldu lan oğlum, doğruyu öğret dedim. Bak öğrettim onu zaten.
Sana bir şey diyeyim. Ha o yamuk kafayla bir doğru öğrettim ba. <laughs> Kafan mı aday?
Tövbe tövbe kafama daya bak.
Demek bir yerde temassızlık var. <laughs>
Kız bir şey demeyeceğim sana. Liv live devam etsen dur.
Uy dur hemen alınma tamam abi sinyalleri minyalleri öğret bana bakayım.
Sinyal mi öğreteyim? Tamam orada sinyaller, yak sinyalleri.
He tu yakayım onu tu. Yaktım duman çıkay bundan.
Uy sen ocak patırısın kız.
Uuu yaş iftiraya bak. Ula ocağı hep sen batırırsın paluk yapacağım diye yağ atladıysın her yere.
Kız sen kafayı mı yedin, az kala arabayı yakacaktın.
Uy dur pazardan alırım sana bir sinyali ne diyen.
Ya sen ne kadar tüz mantıksın ya.
Uy mantık dedin daha şimdi bir mantık yanıt ya.
Kız sen beni delirtecek misin? Ha bu arabayı öğren de kalk gidelim ha buradan hadi.
Beceri öğretemeyisin onu hadi çabuk o zaman.
Bak yalvarırım sana, ne diyorsam onu harfiyen yap, tamam mı?
Tamam ama bana daha vites at deme atarım onu yoksa bak.
Tamam senin viteslen işin yok şu an, ben onu hallettim. Çevir bakayım kontağı.
Nasıl yani kontağı mı çevireyim?
Kız he he çevir ha kontağı.
E o zaman eğeceksin kafanı aşağı.
O ne alaka, kafamı niye aşağıya
E kafadan kontak bir sen varsın çevireyim ha kontağı. <laughs>
He ki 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 rahmetli babamın kapı zili gibi aynı.
O diye abi direksiyon dönmeyi niye?
Peki de kilitlendi, kroni sağa sola bakayım.
E abi lazım değil miydi? Niye kırdırdın onu ba?
Oy kurtarın beni, kurtarın beni.